Herkese selamlar. Öncelikle bütün Türkiye'ye geçmiş olsun. Büyük bir afet ile karşı karşıyayız. İnternette gördüğümüz her habere inanmamalıyız. Çünkü bu yaşadığımız doğal afette kendi lehine kullanmak isteyen insanlar var. Bugün depremzedelere nasıl yardım edebiliriz onu anlatmak istedim. İlk olarak büyük harflerle deprem yazarak 1866 liraya 20 lira gönderebiliriz. İkinci olarak deprem yardım toplama standlarında para ya da mal yardımında bulunabilirsiniz. Üçüncü olarak Ahbap Derneği'nin IBAN adresine veya kripto adresine para yollayabilirsiniz. Dördüncü olarak Ahbap Derneği'ne mal yardımı yollayabilirsiniz. Beşinci olarak Türk Kızılay'ına kan bağışı yapabilirsiniz. Mal yardımı bağışlayabilirsiniz. Altıncı olarak E-Devlet hesabınızı girerek deprem bağışı yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.